Vefa borcunun en büyük timsali olan Allah Resulüne baktığınız zaman Allah Resulü'nün hayatında hiç uyumayan, sürekli ibadet eden, yani üç makamda da mükemmel olan bir şahsiyet görüyorsunuz. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletine bakıyorsunuz. Hatemül Enbiya liyakatine sahip. Bütün peygamberlerdeki bütün meziyetler sanki onda derc edilmiş, toplanmış. Yani ümmete diyor ki Cenab-ı Hak manen kıyamete kadar artık peygamber gelmeyecek. O yüzden yüz yirmi dört bin peygamber Allah Resulü'nde cem edildi. Artık oraya dönünüz. Bütün dinlerinizi o tarafa doğru taşıdık. Artık hak din İslam'dır. Bu dinin temsilcisi Allah Resulü'dür. Orada her şey mükemmel bir risalet noktasında işliyor. İkinci yer kulluk ve velayeti kübra makamı, yani şahsiyetine baktığımız zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kullukta zirve bir şahsiyet. Vefa dedik yani ahde vefa, sözünde durmak, yaratılışına uygun yaşamak, güzel ahlaklı olmak aslında. Yani bir söz verdiğinde yerine getirmek, verilen sözün Allah'a verildiğini anlamak, hatırlamak, hatırlatmak dedik ya daha önceki videolarda kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hiç unutmamış Allah'a olan vefa borcunu. Bütün hareket tarzında en kaliteli insan modelini çizmiş. Allah'a en yakın, Allah'ın en istediği gibi, Allah'ın en ihlaslısı, tabii ki tabii olarak Allah'ın en sevgilisi olarak karşımıza çıkıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ayşe'den nakledilen bir rivayetini İmam Ahmet bin Hanbel bize naklediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sahabe-i kiram efendilerimiz sormuşlar. Lütfen o zamanı hayal ediniz. Ashab-ı Suffa'dan insanlar var. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üniversitesindeki akademisyenler var. Çok kaliteli müderrisler var. Ve Hulefai Raşidin var. Yani sahabelerin büyükleri olan halife olacak şahsiyetler var. Ve arkasından aşere-i mübeşşere, cennetle müjdelenen şahsiyetler var ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzü suyu hürmetine yaratılan kainat, cennetin yaratılışını da göz önünde bulundurursak bu soru ne kadar manidar olduğunu anlayacaksınız. Buyurmuşlar ki sahabe-i kiram efendilerimiz, ey Allah'ın Resulü, niçin bu kadar kendini telef ediyorsun? Zaten cennetle müjdelendin. Dünya ve içindekiler ve cennet senin için yaratılmadı mı diye sorduklarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar ki, ben sizden daha fazla Allah'ı bildiğim ve tanıdığım halde, sizden daha fazla vefa borçlu olduğum halde, sizden daha fazla farkında olduğum halde, sizden daha fazla Cenab-ı Hakk'a ibadet etmeyeyim mi? Sizden daha fazla teşekkür etmeyeyim mi? Birkaç farklı hadis-i şeriften hadisi bir mana olarak söylediğim ifadesinde bulunmuş kardeşlerim. Bakıyorsunuz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam velayet makamlarının en yüksek mertebesinde, yani Allah'ın en sevgilisi, yani bütün sevgilerin, bütün sevgililerin Allah sevgisinden Allah'a ulaştığı bir merci kardeşlerim.
Sonra üçüncü merhalesiyle Allah Resulüne bakıyorsunuz ki Allah Resulü'nün beşeriyeti insanlar içerinde, içerisinden öyle şirin, öyle güzel, gül kokulu ve insanların en sevdiği, insanların en sevgilisiydi. Daha önceki videodan hatırlayınız ki Allah sizi severse, hatta Aleyhisselatü Vesselam'ı çok sevmiş, e, kainat sizi sevmez mi? Bakınız düşmanları bile aslında onu sevmişler, emanetlerini bırakmışlar, Muhammedül Emin demişler de onlar inatlarından muannit münkürler olmuşlar Kur'an'ın tarifiyle. Yani kendilerinden ve nefislerinden ve dünyadaki oyunlarından ve oyalanmalarından vazgeçememişler. Allah onları ikaz ettiği halde. Yine böyleyken demiştik ki yine insanların sevgilisi olmuş, insanları seven olmuş, insanları Allah sevsin diye çok uğraşan çok kaliteli bir kul olmuş. Yani Allah Celle Celaluhu'nun konuşmasına, dünyada mesaj göndermesine, Cebrail Aleyhisselam'la muhatap etmesine, ilahi hitabına en güzel muhatap olabilecek kalitede bir insanla konuşmuş. Beşeriyetine de baktığınız zaman çok kalitede bir beşeriyeti var.